Petra'dan herkese selamlar. Dün akşam Petra'ya geldik ve Petra'da bu arkamızda gördüğünüz hostelde kaldık. Şimdi Petra Antik Kenti'ni gezmeye gideceğiz. Şöyle otelin etrafını göstereyim size. Şöyle burası.
Burayla ilgili çok soru sordum.
Evet, bunu atacağım. Yani bunu kesin hemen editleyip <laughs> atmam lazım. Bu bizim kaldığımız hostel. Petra şehrinde. Burası Petra şehri oluyor. Petra Antik Kenti de bu şehrin içinde zaten. Ee, biz böyle dün akşamdan geldik. Gece manzarasını vesaire izleme şansımız oldu. Ee, şimdi e, gelmeden önce kiraladığımız aracımızı bekliyoruz. Onunla birlikte Petra Antik Kenti'ni gezmeye gideceğiz. Petra. Burası Petra'da bulunan A V M benzeri bir yer. Yemek, kahvaltı vesaire burada yapılabiliyor. Bu da etrafı. Karşıda görünen Petra'daki ana cami. Cuma için vesaire burada toplanılıyor. Şöyle etrafını göstereyim. Burada da hep böyle down, downtown kafe vesaire. Kafelerin ve yemek yerlerinin yeri var. Biz de burada oturacağız. Evet, Petra'daki kahvaltımız.
Benim video çekiyor, çok gülerim, yemin ederim çok tatlıyız.
<laughs> Aynen. Görmemişler gibi.
Tam o şey turistler var ya. Ee, <laughs> böyle işte ateşle şov yapıyorlar, herkes böyle çekiyor.
Görmedik abi, ne yapalım? <laughs> Okay, we are ready.
Evet, tam öyle ya.
Okay. So hummus, you know hummus.
Yes, hummus.
Yani.
We already know.
This is called gudsi.
Good to see you.
It's a mix between hummus and ful.
Hı hı.
Bak bunu da içine koydular.
This is galaya.
Galaya. Ah, I heard this one.
Aha, o da onun içine
We tried it yesterday
Mena, like
düştü.
with meat.
menemen.
Öldü.
Ah,
Bunu diyorum zaten.
But
like this.
Yok yok, bu yeni geldi.
I, I asked him for a spoon.
Şuraya yeni geldi.
We will take it.
Şuradaydı da yapışıyorlar direkt.
Falafel, mutabbal, French fries.
Okay.
And the good thing about this restaurant, they made their own bread.
Okay. Ah, their own bread. Wow. Evet, Petra turuna başlıyoruz. Şimdi Petra şehrini gezeceğiz ve antik kente doğru geçeceğiz. Hemen gösteriyorum. Evet, Petra antik kentine giriş yapacağız şimdi. Ürdün'de cuma ve cumartesi günleri hafta sonu. Bu birçok Arap ülkesinde de bu şekilde. Bizim gibi pazar ve cumartesi hafta sonları değil. Şu an buradaki insanlar hafta sonu tatilinde. Gördüğünüz gibi buraların her yerinde ülkenin prensinin ve e, prensesin resmi var. Çünkü daha yeni evlendiler. Tebrik amaçlı resimleri var. Şimdi Jordan Pass'i gösterip içeri gireceğiz. Burada da turist bir grup var.
Jordan Pass'lerimiz e, telefonumuzda olduğu için e, onların kare kodunu gösterip içeri gireceğiz. Jordan Pass'lerimizi gösteriyoruz. Okey. Kare kodundan sonra bunları aldık. Al canım. <laughs> Şeyden bunun da bir tanesi senin.
Bu Ceylan KILIÇ yazıyor kız.
Tamam, demek ki benimki size geldi. Alayım ben kendikimi. İsimlerimiz yazıyor. Kare kodu okuttuktan sonra size bu şekilde Jordan Pass kartı verecekler. Eğer Jordan Pass'iniz yoksa bu şekilde buradan bilet alıyorsunuz. Evet, şimdi girelim bakalım. <laughs> Evet. Yine Kur'an-ı Kerim sesini duydunuz. Burada genelde işe başladıkları zaman Kur'an-ı Kerim açıyorlar ve dinliyorlar. Evet, şimdi Petra Antik Kenti'ne girmeye başlıyoruz. Pasaportlarımızı da göstereceğiz. Biletlerimizle birlikte. Sorry. Okay, thank you. Gösterdik ve giriyoruz. Bu Petra Antik Kenti çok büyük. Bu şekilde isteyenler A T V turlarıyla geziyor. Ya da şu gelen arabalarla, şöyle atlarla gezenler, gezmek isteyenler gezebiliyor. Aynı zamanda şurada atlar var. Bu arabalarla geziyor. Aynı zamanda develer var. Develerle gezilebiliyor. Buraya özel olan bu arabalarla tur yaptırılabiliyor. Biz yürüyerek yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Aa, şu güzelliğe bakın. Buradan gideceğiz.
Drove it all the way down to the city.
Aa, o dönemde o Musa Aleyhisselam'ın asasıyla vurup çıkarttığı suyu o dönemde burayı böyle açmışlar. O, o dönemin devletleri buradan o su şehre akıyormuş. Şehre gidiyormuş. Okay. Hmm. So they were using at that time this water for this uh, city. Yeah. From this way. Yeah. Burada bu şekilde bir su yolu yapılmış. O dönemdeki insanlar da bundan yararlanıyormuş.
It was lost in in time, you know, the city. It was really lost in time for so long. Then year after year, stories has been become until the year eighteen twelve. George Burckhardt is a Dutch uh, traveler.
eighteen twelve.
Yeah, around two hundred years ago, he came and discovered. He covered himself as Bedouin and
Like a...
Bu şehir Napatin döneminden kalma, o dönemde e, kullanılıyormuş. Daha sonrasında Roman, Roma dönemi gelmiş. Romalılar şehri keşfetmiş ve kullanmaya başlamış. Daha güçlü bir imparatorluk olduğu için. Daha sonra zaman içinde bu şehir kaybolmuş. Kaybolduktan sonra tekrar tabii ki de kazı çalışmalarıyla vesaire şehir tekrar e, keşfedilmiş bu şekilde. Çok büyük. O kadar güzel doğal bir oluşum ki. Çok güzel gerçekten. İlerliyoruz şehrin içine doğru.
Suratlara benziyor şekli. Kaya sanki böyle suratmış gibi. Kediye benziyor.
Çok güzel gerçekten. Hala geziyoruz, gördüğünüz gibi Avrupalı, Amerikalı yaşlı insanlar. Elinde bastonlarıyla da olsa gezip görmeyi. Evet. Şehrin içinde devam ediyoruz. Çok aşırı derecede büyük bir şehir. Ee, bu mağaralar bölümünden, bu doğal olarak oluşmuş bölümden geçiyoruz. Bunlar yerliler.
Boom, boom, boom.
Gelmişiz. Şimdi gözlerini kapat diyor.
<gasps> Allah.
Gerçekten mi?
Yavaş, yavaş.
Şimdi
Okay.
Close your eyes.
<laughs> yavaş yavaş giriyoruz.
Really?
Giriyoruz ana bölüme. Şimdi yavaş yavaş Petra'nın bu en en meşhur olan bölümüne geliyoruz. Hazine binası olarak geçiyor gördüğünüz gibi. Sonda görünüyor bina. Şimdi oraya çıkacağız. Evet, şehrin ana noktasına geldik. Burası şehrin en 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 ana noktası. Eski dönemde, o dönemlerde hazine binası olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi en çok sevilen nokta burası. Herkes burada. Yerli olan, yabancı olan turistler, herkes. Herkes burayı çekmeye çalışıyor.
Develer de var burada. İsteyen develere biniyor. Burada tur yapıyor. Develerle resim çekinilebiliyor. Ee, ayrıca burada develerle fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Buradaki yerli insanlar paralı bir şekilde, yani ücretini ödediğiniz bir şekilde develerle ufak bir tur yaptırıyor böyle burada. Ve harika fotoğraflar, videolar çekiyorlar sizin. Yani para ödüyorsunuz ama gerçekten hakkını veriyorlar. Harika. En güzel manzarada resim çekinmek için böyle lokal insanların yönettiği bir kısma tırmandık. Bu kısımları gidip resim çekinmek parayla. Şimdi bir tık daha tırmanıyoruz. Buradan buraya geldik resim çekinmeye. Böyle bir nokta. Ücretli resim çekiniyorsunuz burada. Bizim arkadaşımız bize ücretsiz olarak ayarladı. Ah. Ee, insanlar burada fotoğraf çekiniyor. Fotoğraf çekmek için ödeme yapmamız gerekiyor. Burada herkes sırasını bekliyor. Çünkü çok güzel hazine binasına bakan bir görüntü var. Biz de burada fotoğraf çekindikten sonra ayrılacağız. Sıramızı bekliyoruz. Buraya ayrıca e, ücretsiz çay da veriliyor. Fotoğraflarımızı çekindik. E, şimdi burada ikram edilen çaydan içiyoruz. Çok güzel tarçınlı bir e, çay veriyorlar burada. Bunlar çayın içine genelde şekeri katıyorlar. Şeker atmana gerek yok. Bayağı şekerli oluyor. Evet, şimdi fotoğraf çekindikten sonra aşağı iniyoruz. Aşırı dik yollar. Yani Instagram versus reality gibi bir şey. Hep bu dağlarda, taşlarda olduğu için tırmanmak lazım. Şimdi aşağı iniyoruz ve devam edeceğiz. Evet, indik aşağıya. Devam ediyoruz şimdi. Böyle. Burada eşekler de var. Burada mutlaka kafanıza ya şapka olması lazım. Ya bunların bu yöresel şeyinden takmanız lazım. O da yine güneşten kafayı koruyor. Çünkü aşırı derecede sıcak. Aşırı aşırı derecede sıcak. Ee, mutlaka kendinizi koruyacak şeyler almanız lazım. Gözlük, şapka. Bu dağlar yamaçları olduğu için spor ayakkabı çok iyi olacaktır.
Burada tuvaletler de var. İhtiyacı olanlar tuvalete girebiliyor. Bir sürü turist var. Eşeklerle gezenler var. Biz de devam ediyoruz yürüyerek. Aa, etrafta bir sürü kafe var gördüğünüz gibi. Bu kafelerde oturup dinlenebiliyorsunuz. İşte yöresel şeylerden içebiliyorsunuz. Arap kahveleri çok meşhur, soğuk şeyler. Çok sıcak olduğu için kahve içilebileceğini zannetmiyorum. Evet, buraya çıkıyorlarmış. Buralar çok yüksek olduğu için o dönemdeki insanlar kendi inandıkları tanrı için kurban kesiyorlarmış. Böyle bu yüksek dağ kısımlarına çıkıp. Yani neden bu kadar yükseğe çıkıp kurban veriyorlar? Çünkü buralar çok yüksek olduğu için kendilerine, yaratıcılarına daha yakın hissediyorlar. Burada bir Roman tiyatrosu var. Ay Roman.
No, Nabati.
Ah. Roman değil, Napatin. Napatin döneminden kalma tiyatro. Ama bunu yontarak yapmışlar. Dün ziyaret ettiğimiz Roman tiyatrosunu Amman'daki e, onu inşa etmişlerdi ama bu buradaki her şey sadece taşlardan oyularak yapılmış, kayalardan. Çok harika değil mi? Ta o dönemlerde. Aşırı güzel bir bina. O dönemin kralının ailesiyle birlikte gömüldüğünü, gömüldüğünü, ailecek gömüldüklerine inanılan mezarlıkmış. Ben tek kralın zannediyordum ve bu çok nasıl bir kişiye ait böyle olabilir diye düşünmüştüm ama ailecek kraliyet ailesinin gömüldüğü mezar olduğuna inanılıyor. Bakalım devam. Kızıl kızıl kayalar. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel bir rengi. Evet. Şuranın rengi. Ay çok güzel renkleri. Burada böyle bu mağara, mağaralardan, kayalık bölümlerden koparılmış taşlar var. Sırf insanlar hatıra olarak alsın diye gidip bu güzel yapıları kırarak kenarlarından ki gerçekten de güzel bir şey değil.
Kenarlarından alıyorlarmış tuvaletlerimi
Bunlar bu kadar tarihi yapılar ve sırf insanların zevki için kenarlarından zarar verilmesi çok yanlış bir şey. Neyse biz... Evet, bu arada bazı bilgiler vereyim. Petra UNESCO koruması altında e, korunan bir antik kent. E, aynı bizim Efes Antik Kenti gibi. Ve dünyanın yedi Harikasından biri. Ee, ve biz de sizinle birlikte dünyanın yedi harikasından birini görmüş olduk. Bu çok mutluluk verici. Evet, şimdi devam ediyoruz yedi harikasının içindeki güzellikleri görmeye. Kazı yaparken çıkartılan mozaik parçalarının bulunduğu yer. Buradakiler Petra Church'ün, yani Petra Kilisesi'nin mozaikleriymiş. Yine develerin, eşeklerin yoğun olduğu bir bölgeye geldik çünkü onlarla tur yaptırıyorlar gördüğünüz gibi. Zavallı hayvanlar, hava çok sıcak. Gerçekten çok sıcak.
Aa, ben geleceğim ondan. Buradaki atlar.
No, thank you. Bu şekilde soruyorlar eğer manastır'a gitmek için eşekleri, develeri kullanmak istiyorsanız diye. Biz yürüyerek çıkacağız. Şuradan. Evet. Eşekler. Burası tiyatroya benziyor ama tiyatro değil. Ee, bu biraz önce karşısından baktığımız temple, yani tapınak, o dönemin tapınaklarından. Evet, biz şimdi Petra'dan ayrılıyoruz. Gerçekten vaktimiz çok e, olmadığı için, buradan Vadi Ram'a geçeceğimiz için e, bütün her yerini gezemedik. O dediğim e, çok böyle meşhur olan bir kilise var. Kiliseydi değil mi o? Gidecektik de gitmedik.
Manastır.
Ha, manastır, ibadethane. Ee, çok güzel bir yapı. Oraya çıkamadık çünkü sekiz yüz tane merdiveni varmış. Ve bizim buradan ayrılmamız gerekiyor. Bu şekilde Petra'yı bitirdik. Gerçekten harika. Harika harika. Görmeniz gerekiyor. Bu yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz şimdi Vadi Ram'a geçeceğiz. Orası ayrı bir video olarak gelecek. Diğer videoda görüşmek üzere.